Fuu.
Oha. Reyna'nın crosshair'e bak.
Kanka Reyna bir şey sorabilir miyim?
Reyna saldım bak, hadi Reyna oynarsın ya.
Dünya kadar crosshair'i var adamın zaten. Nasıl tutacak öyle?
Konuşamayacağım.
Japonca niye konuşuyor abi?
Abi bu Ares niye vurmuyor ya? CS'deki M249 vuruyordu, aynı şey değil mi amına koyayım zaten?
Hızlı bittiği için.
Crosshair'e bak be. Çinli ablamız nasıl vuruyor?
Oha.
Adam oyuncu be.
Abi, pardon.
İşte böyle.
Aa, ama sen bir şey diyeceğim. Söyledin ama.
Oğlum ben bir türlü izleyemedim adamı, çok çok merak ettim şu an ha.
Abi Abimiz oynuyor.
Kanka. Senin cross'un 20 katını falan düşün.
Konnichiwa.
Aynen.
Oha.
Reyna kanka bana bir atsana. Al.
What?
Reyna drop.
Reyna speak speak.
Duble door, duble door.
Speak Reyna, speak.
I drop you shit. I drop you. I drop you. I dropped you.
Geçti geçti artık. Allah Allah.
Ha bana vandal attı.
Dolduruyorum.
En azından İngilizce konuşuyor.
<laughs> Bir de Çince konuşsa.
Olsun, anime izliyorum, azıcık anlarım.
Abi anime çizgi film değil mi abi? <laughs>
Oğlum çizgi film değil, biz onu başka şeyler için izliyoruz. Güzel gacılar var.
Can,
Şaka yapıyorum oğlum, anime ile öyle dalga geçiliyor ya.
Oğlum anime aslında o kadar güzel bir şey ya.
O kadar kötü bir şey değil diyeceğine o kadar güzel bir şey. Tamam.
Şimdi Naruto'ya başladım. Naruto izliyorum.
Tamam. <laughs> Sasuke de vardı.
Naruto ne oğlum, ben bile bilmiyorum.
Sasuke!
Oğlum Sasuke diye isim mi olur lan?
Naruto.
Thank you Jet.
Sasuke oğlum.
Var ya Sasuke var ya. Ben hatta kardeşlerdi galiba.
Yok lan Sasuke başka bir şey oğlum.
Sasuke ile Naruto mu? Naruto dedim.
Naruto şey annesiz babasız doğmuş.
Oğlum düşman nereden görüldü lan?
Sasuke'yi abisi tüm ailesini öldürüyor.
Ne diyor lan oğlum?
He.
Allah Allah. Oğlum Aşk-ı Memnu gibi bir şey lan bu.
<laughs> Harbi.
<laughs> Behlül kaçar. Helal. Good play Reyna.
Thank you.
<laughs> Ay ya.
Oo Reyna'yı manita yapacağız he.
Yeah.
Ha, tipe bak.
Bir düşman.
Adam Çin taktikleriyle oynuyor herhalde. Prosa bak ama.
Kadınla kadın.
Oğlum Japonlar her şeyi yiyor.
Japon.
Evet oğlum ölen bebek insanları yiyorlarmış lan.
Tövbe harbi mi lan? <laughs>
Evet. Yarasa, fare ne bok varsa yiyor adamlar.
Yummy yummy.
Ya ya.
Utanmasalar sıçtıklarını da yiyecekler.
Kadın bizi anlamıyor ki. Belki ona küfür ediyor sanıyor.
<laughs> Türk mü amına koyayım bu? Niye öyle sansın? Türk beyni mi ki?
Harbiden Türk olsa tabii doğru. O Türklerde oluyor. Oğlum biz böyle bir insanız. Şey Türkiye'de bulduk mu yabancıları ana avrat sövüyoruz. Adamlar da bilmeyince güzel laf söylüyor sanıyorlar.
Oğlum bu Türk ya.
Kanka Türk veya
Bence de olabilir.
Kanka.
değil.
Türk Türk kanka.
Bana Vandal aldı yeter.
Baksana adamın pingi 24. Adamın pingi 24 1 yani. İkincisi bir de TR serverında niye oynasın?
Aynen orası da var da belki şeydir.
Oğlum bunlarda bir internet var var ya, aklına yani şaşar, öyle bir şey yok.
Ya kanka <laughs> Japonya'da falan olsa pingi var ya tavandı şu an.
Yok aga aynen Jet doğru söylüyor. Bunların interneti güzel oluyor.
Oğlum bunların gigabit interneti, megabit falan değil yani. Bunda bir tane e-sporcu gördüm.
Hadi evine. Jet gel.
Adamın pingi ne biliyor musun? Adamın pingi 1.
Bir mi oha mı?
Allah Allah.
Hatta 0 virgül falan 50'ye düşüyor adamın pingi. Bir internet speed hızı var.
Yok canım.
Aklına yani.
Aynen, sence anime kızları gerçek mi?
Anladı bak, şu an anladı. Şu an anladı.
Ne diyeceğimi bilemedim lan. Direkt Türkçe konuştu.
Reyna,
<laughs> Yes?
you love anime?
No, not actually.
Why?
Not my type.
Benim tercihim değil diyor. Bu kesin Türk. Bak Türk deyince duraksadı bir böyle. Bak bıraktı şu an klavye mouse'u bıraktı.
Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin.
Salak adamın gelmesini bekliyorum ben.
<laughs> Kanka ne?
A var.
Japon olsa sesi bayağı ince olurdu. Onların sesi ince oluyor.
Ya o kadar alakası yok da yani değildir.
Yok ben Koreli seviyorum, olmaz.
Can you speak Korean?
No no.
Or Chinese?
Yok. No yani.
Şey, güzel git.
Just Turkish and English. Bu kızın çok karışık bir konuşması var. Garip konuşuyor.
Nasıl isterdin kanka? Hangi potansiyellerin sahip olması gerekiyor?
Kanka
Reyna, you need new crosshair.
why?
Ama o Çin taktiği oğlum.
Reyna,
Yes.
what is your favorite food?
Bolongo.
O ne ya amına?
Orada niye bekledi biliyor musun?
Ne bileyim ben oğlum.
İnternette arattı bir.
Polongo.
No, it's
<laughs> Nereden attı bir.
I will write, you can search, okay?
Köpektir köpek.
Okey.
Yaz lan, translate'leyin şunu.
Kanka bir meyve türü bu ya.
Kanka onu kopyalayamıyorum işte, sıkıntı orada. Kopyalayabilsem yapıştıracağım da.
Dolduruyorum.
Olmuyor, yapıştıramıyorum kopyalayıp.
I save your life.
Ben yaşıyorum bir şeyler dedi.
Hayır, senin hayatını kurtardım dedi bir kere.
Vay.
İngilizce cahil. Sen cahilsin, İngilizce cahil.
Ben yazılımdayım da.
Jet, I write for you.
Beyler bir durun, araştırıyorum, geliyorum.
Neyi?
Bitki la bu.
Ne bitkisi oğlum, meyve meyve.
Lezzetli görünüyor mu?
Ya ejderha meyvesine benziyor.
Harbi mi lan?
Bu zaten oğlum.
İçi kırmızı veya beyaz oluyormuş. Garip.
Translate mi yaptın?
Yok şey, kız yazdı ya pitaya diye. Onu araştırdım Google'da. Ejderha meyvesi bildiğin.
O zaten ya, Allah Allah.
İyiler ya.
Reyna, pitaya is fruit or food.
Yes, it's fruit. No, it's not food, it's fruit.
Ha, okey. Meyve.
Suyu mu? Aynen.
Reyna'ya arkadaşlık atsam mı acaba?
Yes.
Bence kabul etmez.
Kanka artık Çin yemeklerini yersin. Çin yemekleri. Sana artık insan yedirir bir şey yedirir bilmiyorum ama.
Attı lan.
Alışırsın kanka sen de.
Deneyim olur hadi.
Bekleyeyim.
Ekleyeceğim mi?
Bekledim bile.
Aha, arkadaşlığı kabul etti.
Oo kanka artık Çin yemeklerini yemeye başlarsın kanka. Kanka Reyna'yı şuraya çeksene lan, şuraya gelsin bakayım, ona bir şey yapacağım. <laughs> Öldüreyim mi ablasını?
Hadi.
Reyna, come here.
Yani öldüreyim öldüreyim gel.
Come. Yok la, yazık kıza, boş ver.
<laughs> Kıyamam.
Vay be.
Kıyamam.
Seç ne yapıyorsun kanka? Neden önüme buz attın? Sage'e soruyorum.
Cam bastım.
Dur dur
Cam basma. Önüme buz attın sen benim. Sage senin adın neden Japonca? Korece mi? Çince mi? Neyce?
Çince.
Neden?
Çinliyim.
Çinlisin.
Bir şey olmaz mı sandınız? Dikkat.
Anladım abi.
İşte bu. Phoenix'imizi kimse tutamaz.
Anladım abi.
Çinli olup da <laughs> benden daha iyi Türkçe konuşman mantıksız.
Gerçekten mi? Daha iyi mi konuşuyorum?
Gerçekten mi?
Bak şu an mutlu ettin.
Kanka ne yapıyorsun sen?
Cam basacağım.
<laughs> Saçmalama ya.
Hadi hadi bas. Hadi.
Çanta yolda.
Ananı avradını.
Tamam cam basıyoruz. Bak oğlum ne yapıyorsun?
Ya siz arkadaşsınız değil mi? İki tane.
Yo. Ben öyle bir tanımıyorum.
Sen neden altımıza buz atıp duruyorsun?
Kanka cam basıyorum, sus artık ya.
O can değil.
Düşman görüldü.
Ya yapma oğlum yapma. Atası bir oyun oynayalım da.
Oğlum ben sıkıştım arada, sal beni. <laughs>
Acımıyoruz.
Kanka vallahi yapma, sal da hadi oynayalım.
Kanka oynuyor zaten.
Ya trolleme trolleme.
Trollemiyorum kanka.
Ya bak şimdi seç bu ne?
Abi bu ne? <laughs> Abi bu ne?
Ya kanka neden yapıyorsunuz bunu?
Çanta yolda. Çanta yolda. Yerinde.
Neden altımıza buz atıyorsun?
Ya sus, cam basıyorum.
Kapat kapat. Oo cam basıyorum.
Altımıza buz atıyorsun.
O benim taktiğim.
Hadi. Bilinmeze doğru.
Bırak onu Phoenix yapsın cam basmayı.
Aynen. Allah.
<laughs> Sen bizi yavaşlatıyorsun.
Can istemiyor mu yani?
O can değil ki ama. Bak at bak Q'yu.
Senin için.
Lan adam ya.
Pardon bro.
Raze şehit oldu.
Alo.
Efendim abi.
Alo, alo.
Ha helal lan.
Sabahtan beri konuşma tuşunu arıyor da salak.
Konuşma tuşunu bulamadım. Benim mesela başkası girdi oynamış şerefsiz.
Sen Çinli minli değilsin. Bu nasıl Çinli? Böyle Çinli mi olur?
Ya kanka niye yalan söyleyeyim ki? Aa.
Lan yürü git. <laughs>
Ben de Çorumluyum bu arada.
Kanka ama Denizli'de yaşıyorum yani. Ama Çinliyim yani.
Ben de Adanalıyım.
Ben de İzmit'liyim.
Helal.
Ayakta kalan son oyun.
Aa Çinli öldü.
Hop bak kör olmadım ha ya.
Öf, helal lan. Devam edeceğim mi oynamaya?
15 vurmuşum.
Hayır hayır bu oyundan sonra.
Ne yani?
Lan anın.
Ha, oyuna devam edeceğim mi? He anladım. Bilmiyorum.
Onu bana versene. Senin skillin var mı?
Var mı diyor. Abi ne diyor bu? Abi kimi kim?
Hadi biraz hareket.
Vandal, Vandal.
Vandal yok, Phantom var.
Ayıp ayıp.
Ya Phantom ver hadi bakalım. Hangisi var bakayım.
Ayıp ya.
Biz savaşçıyız.
Ya onu bana vereceksin. Ben Sage'im.
Ama ultime bir kaldı o yüzden.
Ben Sage'im.
Tamam ben de Raze'im.
Ne Phoenix'im? Allah Allah.
<laughs> Ama ben sizi kaldırmam lazım.
Bizim de öldü.
Küreyi bana vereceksin.
Ama bak
Biz de İzmit çocuğuyuz hayırdır lan.
Biz neyiz oğlum?
Küre orospu
Biz orospu çocuğu muyuz?
Bak şimdi. Oldu mu hiç? Oldu mu?
Görüş sağlıyorum.
Davet attım gruba gelin. Gelin sevdim sizi.
Hadi girelim bari.
Ya artık sus atma.
Karşı takım attı.
Ama sen bunu hak ettim dur.
Karşı takım attı. Kanka canım yok. Kanka yapma.
Gel buraya ben ona can basacağım.
Taşımam lazım daha. Canım basayım.
Lan heal ver lan.
<laughs>
İyi.
Allah çıldıracağım.
Doldu mu?
<laughs> Doldu da fullendi. Longa kursana kanka.
Ya, kurma oğlum.
Bir düşman kaldı.
Kanka füze yiyecek kanka. Bak bu senin için.
Ay
Lego'yu biliyor musun? Çinli kız.
Biliyorum Lego'yu biliyorum.
Evet biliyorum.
Bak şimdi onun cosplay'ini yapacağım. Dur yapma, önüme geç.
İleriyi tarıyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ay.
Oh yapamadık aga. Ben A'yı tutarım. Çinli Hanım midi kapat Çinli Hanım.
Hayır kapatmayacağım.
Kapatır mısınız Sayın Çinli Hanım?
Bak adam ne kadar ustuplu.
<laughs> Harbi ya. Hayır yemedim.
Yaşlar kaç sizin?
Yüzüme bak.
Ben
Ve yanında olduğumu unutma.
19.
Phoenix 19 muymuş? Aa.
Aa aynı yaştasınız aa.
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 Abi amaç ne?
Oğlum siz salak mısınız?
<laughs> Abi Sova abi seni tutuyorum ben. Ben sana geliyorum sen.
Kendine.
B'ye girecek.
Aa ben girecek. Kanka
Dedim ama.
Geliyorum Çinli Hanım. Dayan. Çin'in neresindensin sen?
Xinjiang.
İçinden.
Hong Kong.
Hong Kong da kanka, Hong Kong ayrı bir devlet amına koyayım.
Çanta yolda.
Bana heal heal.
Bir düşman kaldı. İyileşti.
Heal heal. La bana
Ha, bana bastı, bana bastı, bana bastı.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Onu bana ver ya, sondu.
Bekle.
Aa, Gel gel long'da küreği aldıracağım sana, gel gel gel.
Son sayıysa ben şimdi taşıyayım sizi.
Ölecek şimdi.
Dur dur.
İkinci fantom atayım mı sana?
Hayır bende yağmacı var.
Eee. Eee.
Hayır istemiyorum.
İstemiyorum. Gel bak ben pikleyeceğim, sen hemen önümden al. Çek al, çek al onu.
Yine abi, Abi.
Tamam gel şimdi.
Baya baya öldü bu. Hadi biraz hareket.
Ace mi?
Bir düşman kaldı.
Ace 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 ace. Sana ace attırmayacağım.
Halil çal onu.
Elinize sağlık.
Oo.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.